Sabit bak abi, şimdi çok güzel pasta yiyeceğim. İstanbul'un en güzel pastası burada. Tadına doyamayacaksın, tadına. Zıpkın, kara, siz kalın isterseniz. Sabit yerken izlemeyin, canınız çeker.
Olmaz. Sen de açsın, biz de dayanırız.
Hem kokusunu da doyarız. Hmm, çıtır çıtır patso.
Uf, tavuk döner kokusunu da yanına katık yaparız.
Ulan her gün birinize pasta yedireceğim ben. Söz. Hadi gel. Mercan, sen gelmiyor musun?
Ee, ben caminin tuvaletine gireyim siz Sabit'e yedirirken.
Peki tamam.
Hop hop hop. Nereye evladım? Akşama doğru gelin. Yemek artıkları o vakitte çıkıyor.
Dilenmeye gelmedik. Bir tane patso istiyoruz. Yeter mi?
Yeter de e, bu bebek kimin?
Bu bebek kardeşimiz o bizim.
Evet kardeşimiz.
Annemiz işteyken biz bakıyoruz.
Hı hı.
Hadi geçin bakalım içeri. Patsonuz geldi.
Geldi. Hadi ye Sabit.
Sabit yesene oğlum. Senin için geldik buraya.
Hadi oğlum ya. İyi ki biz de doyalım.
Abim. Hani bak çok seviyorsun ya. Bak çok güzel olmuş. Mis gibi mis.
Yemem. Annem yok. Annem yedirseydi yerdim. Yemem.
Biliyorum. Ananın verdiği lokmalar kadar lezzetli olmaz ama. Abla elinden yemek istemez misin? Hadi Sabit.
Abi, sen bize birer tane patso, ayran, kadayıf, ha bir de çay yolla.
Mercan, kapanmıştı kızım senin. Ne sipariş alıp duruyor?
Ben bu çocukların küçük annesiyim bir de. Hangi anne çocuklarını aç bırakır?
Biliyorum. Elinde olsa dünyaları vereceksin de. İki gözüm, nasıl ödeyeceğiz biz bunların parasını? Bende sadece bir patsoluk para var.
Sen orasını dert etme.
Afiyet olsun çocuklar. Buyurun bakalım.
Döve döve atacaklar bizi buradan.
En azından tok dayak yeriz.
Sen ayakkabını mı sattın?
Sakın bana kızma. Anneler öyle yapar.
Ölürüm kızım sana ben.
Ben de sana, ben de sana.